Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Yanımda en sevdiğim arkadaşım Uygar var. Merhaba Uygar.
Merhaba Alperen.
Bu arada Uygar'ın kanalına da abone olun. İsmi neydi?
Uygar, Pro Uygar. Pro Ugi. Heh, Pro Ugi.
Ha, Pro. Arkadaşlar Pro Ugi kanalına da abone olmayı unutmayın. Şimdi biz başlayalım. Gel kendimizi.
Neredesin?
Şimdi arkadaşlar biz sen kendin kas ya, öyle dolaş.
Geçelim. Neyse.
Kanka şimdi sırayla birbirimize anılarımızı anlatacağız.
Evet. İlk kim başlasın?
Tamam, ben başlıyorum.
Küçüğüm ben başlayayım.
Tamam lan, küçükler başlasın.
Arkadaşlar bir yaş küçük olduğum için her öncelik benim. <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bak biz ikinci sınıftaydık. Yok, üçüncü sınıfta, ikinci sınıftaydık evet.
Evet, 3'te 2 karıştı.
Böyle arkadaşlar birinci sınıfta böyle birçok bize küfür eden ve çok da bizden iri yarı olan bir tane geri zekalı vardı. Yani arkadaşlarıyla. Sonra bak o çocuk arkadaşımın yüzüne yumruk attı. Biz bütün arkadaşlar filan bunlarla cetvelleri topladık. Sonra gittik adamın sınıfına, çocuğun sınıfına. Çocuğu bulduk, tek götüne götüne <laughs> götüne götüne yapıştırdık cetvellerle.
Cetvelle bir de ha?
Cetvelle <laughs> yapıştı. Bir de plastik yani sünebilen. Yani yakan arkadaşlar.
Kanka.
Sonra çocuk geldi bizi gösterdi. Ben az daha disiplinli oluyordum. Olmadım. Ben kendi derdimi anlattım öğretmene. Öğretmen gitti çocuğu okuldan <laughs> attırdı.
Kaçıncı sınıftı? 4 mü?
<laughs> Ben ikiydim, çocuk birdi. Arkadaşıma yumruk ama ne iri yarı ya.
1.
Öküzdü ya.
Tamam, şimdi sıra bende, hazır mısın?
Kanka dur bak. Söylüyorum. Az daha ben disiplinli olacağım.
Söyle.
Öğretmen derdimi anlattım.
Oh.
Çocuk sonra diğer yıl okulda yok. Attırmış öğretmen.
Kanka. Birinci sınıfta disipline verilir mi?
İkinci sınıfta.
Hey, sen o çocuk kaçıncı sınıfta?
Ben ikiydim, o birdi. Yok ben üçtüm, o ikiydi.
Ha tamam, tamam.
Galiba. Ya o birdi, ben iki. Ha, ben ikiydim, o birdi.
Ya tamam.
Çocuk disiplinli oldu.
Tamam.
Disiplinli değil de okuldan gitti işte.
Tamam. Şimdi sıra anı bende, hazır mısın?
Hayır.
Ama hadi başlıyorum, hazır mısın?
Senin anın çok güzel.
Başlıyorum mu?
Başla.
Şimdi bakın arkadaşlar, ben birinci sınıftayım, tamam mı? Bir tane birinci sınıfta hiç sevmediğim hani o Deniz var ya. Ben ona bir kere video çekmiştim, tamam mı?
Ya arkadaşlar şimdi en iyi arkadaş.
Şimdi iyi arkadaşız, anlamıyorum. Bak tamam mı? Onunla takılıyorduk, tamam mı? Güzel güzel, tamam mı? Bak sonra bir anda kavga çıktı. O bana dedi ki nasıl mı?
Nasıl oldu?
Bak dedi ki bana kudur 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 falan dedi. Sinirlendim, tamam mı?
Kudurdum.
Onu gittim.
Sonra bir tane daha arkadaşını çağırdı. Korktuğum bir arkadaşı. Korkuyordum o çocuktan valla. Tamam mı? Bak bunu söylemek istemezdim ama söylüyorum.
Beni çağır ayı gibi.
Aa, ben birinci sınıftaydım. Sen o zaman ana sınıfındaydın.
Ha, ben ikinci sınıfta olsaydım o çocuk.
He, ben iki olsaydım o zaman gelebilirdin. Sen bir olmuş oluyordun o zaman.
Ama yürüyerek nasıl geleceğim?
Ben sen ana sınıfından. He?
Yürüyerek nasıl geleceğim?
Ya bu kanka.
Okulda mı oldu?
He bak okulda sonra bak bir arkadaşını çağırdı, tamam mı?
Ha, o zaman size.
O bana biraz vurdu. Sonra ben de ona vurdum, tamam mı?
Vurdu. O arkadaş kim şu an?
Evet bana. Şu an sanırım hatırlamıyorum ama ayrıldı sanırım o okuldan o çocuk.
Ayrılsın. O onların sitesinde mi?
Yok onlar sesinde değil yani, o kadar da abartmaya gerek yok.
Ha. Tamam. O zaman bize geldiğinde göster onu bana da.
Şimdi bak bir şey daha söyleyeceğim. He tamam. Kanka şimdi ne oldu söyleyeyim mi? Sonra Deniz yiyorsa gel benim bir yerimi kanat dedi. Tamam bak kanat özellikle. Sonra var mısın iddiasına dedim.
Gittin kanattın.
Sonra var mısın iddiasına dedim. Varım dedim. Sonra gel gel kanat benim bir yerimi dedi. Sonra onu çevirdim çevirdim çevirdim. Burnunu betona vurdu. Sonra zırlama başladı. Sonra ağlamalar başladı. Sonra gitti ağlayarak öğretmenim öğretmenim bu bana vurdu gibi. Sonra benim öğretmenim sonra onun öğretmeni beni çağırdı, tamam mı? İki arkadaşıyla hem de, tamam mı? Çağırdı. Bana özür dilettirdi zorla ya. Tam dilemedim bile. Özür dedim sadece lan. Öğretmen de bir şey demedi. Sadece özür dedim geçtim, bu kadar.
Arkadaşlar bunun anası yüzünden sitede kavga <laughs> çıkacak şimdi.
Kavga çıkamaz canım. Deniz'den daha önceden de kavga ettik ama en büyük kavga en...
Bana ne kardeşim, o sana o vuran çocuğu bana bir göstersen.
Neyse hadi şimdi sıra sende, anlat.
Arkadaşlar bir düşüneyim.
Düşün hadi hızlı.
Arkadaşlar şimdi bak. Ben 3. sınıfım. İkinci çocuk bir tane üçüncü çocuk dövüyormuş. Ya çocuk benden yardım istedi, tamam mı? Ben gittim şuna bir tosladım, bir yere <laughs> düştüm.
Bu mu?
Çocuk dizi kalınmış mıydı anlamadım. Çocuk sonra tamam abi ne yapıyorsun ya <laughs> diye kaçtı. Bir daha da o çocuğu tanımadım.
Bak biliyor musun? Senin kanka.
Bu arada o çocuk seni istedi.
Kanka adı ne? Ahmet Emir mi?
Hani ya böyle şey var ya böyle bak bak böyle kafası uzun.
Bakıyorum.
Böyle Fener, hani o gün maç yaptığımız Fenerli kaleci var ya.
Ha.
Ha o işte.
He o Sambaleydi değil mi o?
Ha işte Fenerli. O Fenerli hani abilerin orada.
Ne? Kanka senin anlattığın hani var ya bir benzeri. Bak Deniz geldi benden yardım istedi. Tamam yine Deniz'de bir hikaye. Bak ama hayır.
Ya oğlum sen neden herkes kavga edince?
Ama ne yapayım? Hayır bu sefer iyi anlaştığımız zamanlar.
Ha tamam o zaman.
Bak bana yardım.
Kaçıncı sınıfsın?
O zaman üçlük sanırım ikimiz de.
Ha tamam o zaman iyisin.
Bak sonra dedi ki Ağlayarak yanıma geldi. Alperen 5 tane ikinci sınıfla beni dövdü diye ağlayarak bana söyledi.
Ya sen 3. sınıfta, 2. sınıfta.
İki vallahi iki. 5 tane ikili vardı. Bir de yanında arkadaşı vardı. Git şunları döv.
Ya kardeşim ben ikilileri topa koyuyorum. Elimde döndürüp yere vurup sonra tekmeyi basıyorum.
Tamam.
Ya ha, tamam dur.
Kanka şimdi ne oldu söyleyeyim. Sonra gittim o ikinci sınıflardan ikisinin üç tanesinin ağzını burnunu kırdım. Diğerleri korktu zaten. Kaçtı, tamam abi en büyük en kral sensin dediler. Seninkine benzer. Tamam, benzer bir olay.
Hı hı.
Sonra baktım öğretmen gelmiş. Çocuklar ne oldu hoca? Ben dedim ki öğretmenim bu çocuk benim arkadaşıma falan dövdü, saldırdı. Ben de onların haddini bildirdim dedim. Dedim ki ama senin böyle yapmaman lazım. Ben dedim ki ben ne yapayım şimdi dedim yani. Yani ne yapabilirim yani? Yani bunları söylemedim tabii ki öğretmenin karşısında ama yani ben ne yapabilirdim arkadaşlar? Benim arkadaşım da sonuçta o yani.
Arkadaşlar şimdi ben anımı anlatıyorum.
Tamam hadi sıra sende.
Bu arkadaş 2 hafta önce oldu.
Oy hem de yeni bak, yeni anılar ay.
Ya arkadaşlar şimdi bak bir tane çocuk bana geldi domuz dedi durmadık yerde. Onu bir kovaladım. Sonra Mert Arif'e sataştı. Şöyle bir çıktım bir kovaladım yine kaçtı. Gerizekalı. 3. sınıf mal karışıyor ya. Sonra gittik abi. Bir arkadaşımın, kız arkadaşımın, yani bir tane arkadaşım vardı kız. Bizim sınıftan. Eteğini açmış.
Oha sapık.
Bir çocuğu şey yapmış. Tekmelemiş bizim sınıftan tekrar. Sonra kardeşim. Sonra bir de benim arkadaşımı 3 kişi sıkıştırdılar. Öğretmenleri karışma o çocuğa dediği için karışamıyordum, yoksa kafa gözü alacaktım. O kadar sinirlendim. Ahmet diye kendimi bir gösterdim. Çocuklar biraz sakinledik, kaçtılar <laughs> sonra. Gördüler beni ama yani sıkıştırmasınlar. Bana ne abi? Biz onlara karışamıyorsak onlar da bizim de arkadaşlarımıza karışamaz. Yani
Kanka şunları senin hepsini sen almasan biraz da ben alayım.
bana ne? Tamam şaka.
Heh kanka.
Heh.
Şimdi hazır mısın? Benim anım o kadar, benim adım dün oldu. Ha dün diyorum. Dün 2 gün önce oldu. Heh. İki, anlatayım mı?
2 gün öncesi anı oluyor mu kanka?
Vallahi yo var kanka eski. Yani eski değil ama bana göre anı gibi. Ne söyleyeyim bak, bir tane arkadaşlarım bana kötü kaleciyim diye İsmail Çipe diyor, tamam mı? Sonra ne yaptım?
Kim lan onlar? Kim sizin siteden mi?
He bizim sınıftan Altuğ diye birisi.
Tamam gelince göster kanka. Gelince göster.
Tamam. Adı ne söyleyeyim mi?
Söz mü?
Bak tamam.
Tamam.
Belki gösteririm bilmiyorum.
Ayaz mı?
Ayaz değil bak ne yapıyor söyleyeyim mi? Ha bu değildi, pardon özür dilerim. Bu şeydi. Ha bu çok eski. Bu oldu bayağı. Ama neyse anlatmayayım bak. Bak Ayaz diye bir çocuk.
İsmail Çipe mi?
Hayır bak. Hayır. Bak bir tane Ayaz diye bir çocuk vardı, tamam mı?
Ha, Bücür mü?
He, bir tane bücür vardı.
Ya o bizim tenisten arkadaşım, ona bir şey yapma.
Bak ne yaptı söyleyeyim mi?
Bücür o.
Bak ne yaptı söyleyeyim mi? Sonra bana geldi. Sonra ne yaptı söyleyeyim mi? Maç yaptık biz onlarla, tamam mı?
Hı hı.
Bizim 20 tane golümüzü saymadılar. Maç 20'de bitiyordu. 20 tane golümüzü saymadılar. Gerçek, ben saydım. Sonra ne yaptım söyleyeyim mi?
Kanka o Ayaz zaten benim tenis arkadaşım ama kanka ya bücür o. Boş ver onu.
Sonra ne yaptım söyleyeyim mi? Sonra sinirlendim. Onu ittim, tamam mı? Arkadaşım aldı onu.
Ayaz'ı oğlum sen.
Ben ittim. <laughs> Sonra ne yaptım söyleyeyim mi?
Ya neden arkadaşım itiyorsun?
Sonra arkadaşım da sinirlendi. Onu çevire çevire kucağına aldı. Onu çevirdi çevirdi çevirdi. Sonra yere bir fırlattı.
Kim o arkadaşın?
<laughs> Aras diye bir çocuk 7.
Aras. Gösterir misin sen onu bana?
E kanka 7. sınıf.
Bana lan, benim de annemin öğrencileri var. 12. sınıf amına koyayım. Bir sınıf 30 kişi.
E küfür niye ettin?
Ha, dur. <laughs> Yanlışlıkla ağzımdan geldi.
Neyse tamam, boş ver boş ver boş ver. Uygar'ın ağzına. <laughs>
Onu vallahi şimdi seni de çağırırım. Benim okul arkadaşlarımı da çağırırım. Cetvelleri de alırız. Kafa göz dalarım ben o çocuğa. Ya sen neden benim tenis arkadaşımı öldürüyorsun?
Ben öldürmedim. O ilk önce o beni itti.
Hayır sen demiyorum o çocuğu.
Sen niye bizim gollerimizi saymıyorsun dedim. O beni itti ilk başta. Sonra ben onu ittim. Sonra
E tamam o zaman hakkı. Ama Aras karışmasın bak bir daha. Söyle Aras'a okul arkadaşlarıyla Ayaz'ı bir daha itersen arkadaşım gelip seni dövecekmiş.
Heh. O sırada Aras kim lan bu diye geliyormuş bıçakla. Bir şey mi dedin kardeşim?
Lan benim de çakım var, ne var yani.
Çakı mı? Çakıyla değil, gerçek bıçak. Oğlum benim olsun.
Tam babamın geyik boynuzlu bıçağı var.
Bir şey daha söyleyeyim mi bak? Tamam tamam. Oha. Neyse tamam boş ver.
10 tane.
Kanka.
Ay 4 tane.
Bak kanka, bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Bir de bak. Son bir cümle söyleyeceğim de söyleyeyim mi? Benim 4. sınıftan bir arkadaşım okula bıçak getirmiş. Şaka değil. Gerçekten herkesin gözünün önünde bıçağı gösterdi.
Ya bizim arkadaşım da şey yapıyormuş. Elmayı kesip şeyin arasına koymak için okula bıçak getirmiş. <laughs> Elmayı kesmek için okula bıçak getirmiş.
Elmayı kesmek için mi?
<laughs> Evet. Manyak. O çocuğa da ben bazen sinir oluyorum. Bazen en iyi arkadaşız. Bazen geri zekalı oluyor.
Senin şu ilkokulda Gökdeniz diye bir arkadaşın vardı.
Onu söyleme. Onu ben haddini bildirdim ona. Ben onun yere atıp tekmeledim onu. <laughs>
O çocuğu mu?
Hı. Gökdeniz'i yere atıp tekmeledim en sonunda.
O bana bıçak da oğlum.
O sana el şeyle ben önüne çıktım, bir tane koydum ona, o saniye. Geri zekalı ya.
Ha ben o bir
Arkadaşlar şimdi bak biz bu üçüncü sınıfta
ben dörttüm, sen üçtün.
sen dörttün, ben üçtüm. Bu üçüncü, dördüncü sınıfta işte ben üçüncü sınıftayım. Benim bir arkadaşım geri zekalı, tamam mı? Ya çocuk 15 10 tane iğneyi almış eline, Alperen'e doğru koşuyor.
Ben bir çıktım yandan bir dirsek, bir diz attım. Çocuk yere düştü.
Evet aslında bu olayda o beni kurtardı.
Sonra bir de sonra bir de tekmeledim onu sen gittikten sonra. Güzel.
He evet ama bu olay gerçekleşmişti. Orada sen beni kurtardın. Ben iğneyi görmedim elinde.
Oğlum yok.
Ben şöyle şöyle çeke gibi geliyordu valla.
İyi. Oğlum. Hayır lan. Burasında böyle tutuyordu. Hem nar çekiyordu. Hem ucunda 2-3 tane iğne vardı. Senin karnını saplayacaktı. Allah'tan onu ben öğretmene söylemedim ha. Söylesem disiplinlikti o.
Söyleseydin keşke.
Ya unuttum işte o dalgınlıkta. Zaten dövdüm onu ben. Boş ver.
Rahatladın yani bir güzel değil mi?
Ha. Sonra bir de çıkışta ensesinden tuttum, ittim onu.
En sevdiğin şey kanka bak. Yeni güzel çiğ köfte ayran almışsın. O sırada liseliler of enseye bak. Puh.
Liselilerin de.
Liseliler böyle yapardı.
Kanka çiğ köfte yerken liseliler bana bir karışsın. Onların da arasını benzeriz.
Oğlum ben bir kere etli ekmek aldım. Bana ne yaptılar söyleyeyim mi?
Ne yaptılar?
Çabuk bize etli ekmeğini ver dediler. Yemeğini ver dediler, tamam mı?
Kim? Annenin sınıfından mı?
Yok yok.
Söyle peki.
Hayır 8. sınıfta 8. sınıfta bak.
Ha.
Ne yaptılar söyleyeyim mi? Aa, pardon o olay değildi ya. Ben her boku karıştırdım. Bak bir tane hayır hayır hayır.
Ya 4. sınıftayken 8. sınıf bizim sınıfta ne yap?
Bak bu olay yeni yaşandı, tamam mı? Geçen hafta yaşandı, tamam mı? Bir tane kız vardı, tamam mı?
Ha, 5. sınıftayken.
Bana çak yap dedi, tamam mı? Hani böyle yumruktan böyle çak yap diyorlar ya. Bana onlar yaptı. Sonra bana nah çekti. Sonra kafama 3 tane yumruk attı, tamam mı? Ben dedim sen kimsin kardeşim?
Lan kızdan dayak mı yiyorsun?
8. sınıfta hem de 8. 8 am.
Bana ne oğlum, kız ama.
Kanka bir tane oğlum iki tane çocuğu pert etti lan o. Ben gördüm uzaktan gördüm.
Ya bana ne, benim gelsin bir sıkıyorsa beni pert etsin.
Eder mi?
Lan dur dur bir anım var. Bak ben 2-3 hafta önce tam arkadaşım bana şarkı söylüyormuş. Bir şey söyledi. Yar diye bir şey söyledi. Ben onu nokta nokta anladım. Sonra geldim, çocuk sırada oturuyordu. Bir tosladım. İki sıranın arasına düştü. Arkadaşımın çantası da burnunun üstüne düştü.
Çok çok o burnun üstüne düştüğü şey şanslı.
<laughs>
Hani burnun üstüne çanta düştü ya. O biraz şanssızlık olmuş bence ya. O bayağı bir şanssızlık olmuş ya.
Evet. Yok o arkadaşımın
O bayağı o şeydi ya bayağı.
ya kanka arkadaşımın şey bak. O düşerken arkadaşımın çantasına da takıldı.
Ben
O düştü, sonra üst sıradan da çanta düştü üstüne.
Neyse videoyu bitirek mi artık ya? Bence bir sürü anı anlattık.
Olur. Evet.
Bitirelim mi?
Ha.
Hadi gel gel bari şurada bitirelim. Gördün mü beni?
Nerede? Neredesin?
Vallahi şu yeşil 400'lük adım veren şey var ya, onun oradayım. Gel orada bitirelim.
Tamam geliyorum, bekle. Şöyle zıplıyorum.
Şunu da alayım da bari beleş.
Heh, geldim.
Hadi gel, hoş geldin. Dur bekle, atlıyorum. Atladım, geri geliyorum.
Hop ben de aldım, geri geliyorum.
Geldim gel.
Sen amına koyayım.
Dur zıplama, hadi gel hızlıca gel. Videoyu bitirelim şurada. Heh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Benim de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Evet, sözümü kesmeseydin iyiydi.
Pro Ugi.
Evet şimdi arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yani hızlı simülatör like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay yapsana.
Bay bay.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Bay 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 bay.